Menüler tek tek inceleniyor.
Menü masalarda bulunduruyorsunuz ya da işletmede.
Ticaret Bakanlığı'nın getirdiği zorunluluk kontrol ediliyor.
Tarih itibariyle de uygulamaya girmişti. Bu konuyla ilgili biz Isparta'daki esnaflarımıza da e, rehberlik e, yaparak bilgilendirmelerde bulunduk.
Ticaret Bakanlığı, kafe ve restoranlarda yiyecek ve içecek fiyatlarının yer aldığı menülerle ilgili önemli bir karar aldı. bir Ocak'tan itibaren yürürlüğe giren fiyat etiket yönetmeliği ile ilgili değişiklikte menülerin işletmelerin girişlerinde ve içeride müşterilerin rahatlıkla görebileceği yerlerde bulundurulması zorunluluğu getirildi. Isparta İl Ticaret Müdürlüğü ekipleri de bir Ocak'tan itibaren kafe ve restoranlarda getirilen zorunlulukla ilgili denetimlerini sürdürüyor. Denetimlerin amaçlarını ve detaylarını anlatan İl Ticaret Müdürü Mehmet Akif Ülger, Isparta'daki kafe ve restoranların hala yüzde kırkının kurallara uygun davranmadıklarını görüyoruz dedi. İl Müdürü Ülger ayrıca işletme sahiplerine de önemli uyarılarda bulundu.
Piyasa gözetim ve denetimi e, ya haksız fiyat artışlarıyla ilgili denetimler ya da bizim e, faaliyet olarak yürüttüğümüz diğer denetimler. E, bunlardaki e, e, gerçekleştirmekteki amacımız, yani gerek e, vatandaşlarımız gerekse esnaf ve ticaret erbaplarımız açısından kamu düzenini sağlamak, ticareti kolay, güvenilir ve şeffaf kılmaktır. Bizim e, bu, bunları e, yürütmekteki e, tek amacımız ve hedefimiz bu. E, asıl olan da e, biz ne yaparsak yapalım aslında ülkemize ve vatandaşlarımıza hizmet etmek amacımız. Bu sebeple e, müdürlük olarak da biz e, seksen bir ilde e, yürütülen, e, Isparta'da da e, Ticaret, Isparta Ticaret İl Müdürlüğü tarafından yürütülen e, bu görevlerde e, bu denetimlerimizin başında e, piyasa gözetim ve denetimi adı altında adlandırdığımız e, fiyat etiketleri, tarife ve fiyat listeleri e, gelmektedir. Esnaf ve işletmelerimiz sattıkları e, veya hizmete sundukları her iş ve ürün için fiyat etiketlerini, tarife ve fiyat listelerini bulundurmak zorundalar. Bunlardan özellikle lokanta, restoran, kafe, pastane ve benzeri yiyecek ve içecek hizmeti sunulan iş yerlerinde bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinde yürürlüğe giren e, yönetmeliğe e, göre Fiyat listelerinin e, uygun şekilde kapı girişlerinde, menülerin ise masaya hizmet e, veren yerlerde, masa üstlerinde veya müşteri girdiğinde tercihlerine sunulmak üzere işletmede bulundurulması gerekmektedir. Yani bu bir zorunluluk oldu artık. Ee, öncesinden de vardı ama bazı e, şekil ve e, durumlar e, yönetmelikte yapılan değişikliklerle tekrar gündeme geldiği için biz de bunları e, uygulanıp uygulanmadığı yönünde denetimlerimizi yürütüyoruz. Kapı girişindeki liste ve menüde belirtilen her türlü yiyecek ve e, içeceğin de e, menüyle listenin de birbirini tutması gerekiyor ayrıca. Biz denetimlerimiz esnasında e, gördüğümüz eksiklikleri uyarıyoruz, tamamlanmasını istiyoruz. E, bunu defalarca kere yapıyoruz. E, ama bugüne kadar yaptığımız e, denetimlerde bir genelleme yapacak olursak esnafımızın yüzde kırkının hala riayet etmediğini görmekteyiz. O nedenle e, son zamanlarda yine e, vatandaşlarımızdan e, konuyla ilgili şikayetler alıyoruz. Zaten e, aralıksız sürdürdüğümüz o denetimlerimiz içerisine vatandaşlarımızın şikayetleri de eklenince e, bizim de e, daha fazla e, hususlara dikkat etmemiz gerektiği ortaya çıkıyor. Bu, bu nedenle e, bugüne kadar dört aydır, beş aydır e, bu kafe, lokanta, restoran e, ve pastane gibi işletmelerde özellikle bu konuyla ilgili yaptığımız denetimlerde e, A dört kağıdı kullanılıyor. Kapı girişinde çok küçük puntolarla yazılmış, okunması zor, görülmesi zor bir liste. Ee, biz bunu e, öğretmek amaçla uygulamada e, nasıl yapılması gerektiği hususunda bilgilendirme yaptığımızda e, geçici olarak bunların konulduğunu biliyoruz. Ancak hala düzeltmeyenler var. Bunların artık e, yönetmeliğe uygun hale getirilmesi, e, daha büyük e, rakamlarla, yazılarla bunların e, kapı girişlerinde e, ve menülerde ifade edilmesi gerekiyor. Bu konuya dikkat edilmesini istiyoruz. E, yani yasa gereği bu uygulamayı yerine getirmeyen işletmelere hizmete sunulan ürün adedince ceza uygulanıyor. E, bu nedenle e, kimsenin e, işi bozulmasın, e, kimsenin huzuru kaçmasın. E, bu konulara dikkat edilmesini istiyoruz.